Ya Hande Yener üstüne fahişe yazan bir şeyle konsere çıkıyor. Hadise dünyada meşhur olmuş bir pozu kendine uyarlıyor. İşte ayağının dibine hurma, tesbih koyarak falan. Ben bundan rahatsız değilim aslında, biliyor musun? Çünkü neden yaptıklarını biliyorum. Muhtaçlar. Buna mecburlar. Hani şey diyorlar ya, bu tipler üstünden toplumu dizayn etmeye çalışıyorlar. Hayır. Bu tiplerin toplumu dizayn edebilecek bir seviyede olduğunu düşünmek toplumu çok düşük bir zeka <laughs> seviyesine indirgemek anlamına gelmez mi? Mesela Hadise'nin verdiği poz Nicki Minaj diye bir kadının pozu. Tüm dünyada meşhur oldu. Herkes yaptı. Yaratıcılık ekleyerek yapanlar da oldu. Çok yaratıcı pozlar da var hatta. Hadisenin yaratıcılığı da hurma ve tesbih. Çünkü biliyor ki eğer oraya hurma ve tesbih koyarsa ancak o zaman o fotoğraf herkes tarafından konuşulur. Bunlar toplumu dizayn edebilecek birikime ve yeteneğe sahip değiller. Ama şöyle bir fark var. Bunlar toplumları dizayn etme becerisi olanların ortaya çıkarttıkları popüler kültürü tüketen tarihi geçmiş ünlüler. Onlar da bu popüler kültürü egolarını tatmin etmek için tüketiyorlar zaten. Yani düşünsene, sahnede istediğin gibi dans figürü sergileyebileceksin. Neredeyse istediğin gibi giyinmeme özgürlüğüne sahip olacaksın. Üstünde fahişe kavramını taşıyabilecek kadar medeni olan ve engellenmeyen bir ortamda olacaksın. Ama günün sonunda yeri gelecek tüm bu özgürlüklere sahip olurken Türkiye'nin baskıcı bir yönetime sahip olduğunu, Türkiye'de özgürlüğün olmadığını, sanatın özgür olmadığını ifade edeceksin. Hani bu kadar sıfır noktasına ulaşmış bir muhakeme yeteneği olanların toplumu dizayn edebilmesi mümkün mü? Mümkün değil. Bence topluma büyük bir hakaret bunu böyle değerlendirmek. Evet, dünyada toplumları dizayn eden, kademeli olarak insanları aptallaştıran bir popüler kültür imalatçıları var. Her sektörde var. Ama onlar zeki insanlar. Bayağı zeki insanlar. Bunlar